Daha iyi misin?
Nedim? Ne işin var senin burada?
Köşkten çıkarken gördüm. Ondan sonra aklım sende kaldı eğer konuşmak istersen.
Konuşmak istemiyorum.
Tamam. Konuşmayalım. Yanında durmamın bir mahsuru yoktur herhalde.
Var. Nedim, ben senden hiçbir şey istemiyorum ya. Bunu niye anlamıyorsun?
Cemre. Tamam biliyorum seni hayal kırıklığına uğrattım. Hem de defalarca. Bana güvenmiyorsun. Hatta benimle konuşmak bile istemiyorsun. Tamam. Ama nasıl çabaladığımı da mı görmüyorsun Cemre? Sana hala nasıl baktığımın farkında değil misin? Yanında olabilmek için, aramızdaki mesafeyi biraz olsun kapatabilmek için neler vermezdim biliyor musun? Hala, hala nasıl bu kadar katı olabiliyorsun anlamıyorum. Sen hiç sevdiğin birini istemeden de olsa kırmadın mı? Hiç mi hata yapmadın? Hiç mi pişmanlık duymadın? Ben yaptığım hataları telafi etmek istiyorum. Hatalarımı telafi etmem için bir şans veremeyecek kadar gözden çıkarmadın değil mi? Ha? Peki. Sus. Bekleyeceğim Cemre. Sen bana eskisi gibi bakana kadar ben gerekirse ömrümün sonuna kadar bekleyeceğim.